Üsküp'teki küçük camileri de göstermeye devam ediyoruz. Hatuncuk Camii'ni dıştan tanıtmıştık. Şimdi içine gireceğiz. Cami merkezden biraz ileride Yahya Paşa Camii'nin karşısında kalıyor demiştik. Yahya Paşa oldukça büyük bir cami. Hatuncuk Camii küçük bir mahalle Camisi. Yahya Paşa'nın kızlarından Hani Hatun tarafından yaptırılmış. 1544'e kadar Üsküp mahalleler arasında Hatuncuk adı verilen bir mahallede bulunmaktaymış. Bu cami 1963 Büyük Üsküp depreminde hasar almış. Hassas işlenmiş taş ve tuğla sıraları bulunan eski Osmanlı binalarına uygulanan şekilde inşa edilmiş. Kendi zamanında girişin ahşap kanatlarıyla panjurlar ve daha fazlası gibi güzel hazırlanmış detaylarla kubbeli bir bina olarak inşa edilmiş. Caminin yakınında aynı zamanda Rufai Tekkesi de bulunmakta. Hatuncuk Camii şirin bir mahalle camiidir.